Merhaba, ben İlk Yardım Eğitmeni Deniz Karadeniz. Koronavirüsle mücadele ettiğimiz şu günlerde ben de evdeyim ve uzmanların önerilerine dikkat ederek korunmaya çalışıyorum. Evde olduğumuz bu günlerde ev kazalarına karşı biraz daha açık hale dönüşüyoruz. Bu yüzden ev kazalarına karşı nasıl korunabiliriz ya da başımıza bir şey gelirse bilimsel uygulamaları nasıl yapabiliriz konusunda sizlerle bilgi paylaşacağım. Ev kazaları dediğimiz zaman aklımıza bir sürü kaza şekli geliyor. Yanıklar, düşmeler, kanamalar, kesikler. Ancak en korktuğumuz soluk borusu tıkanıklığı oluyor. Çünkü eğer ne yapacağımızı bilmiyorsak gerçekten panik oluyoruz. Bildiğimiz zamansa mutlu sonuçlar ortaya çıkıyor. Bununla ilgili bir sürü örnekler var aslında. Bir buçuk aylık bebek annesi emzirirken tıkanmıştı ve hemen doğru uygulama yapıldığı için çok hızlıca kurtuldu. Yine yedi aylık bir bebeğin başına geldiğinde tıkanma vakası yine hızlıca kurtuldu, doğru bilen bir yetişkin sayesinde. O zaman tıkanma konusunda ne yapacağımıza hakim olmak son derece önemli. Bir de tıkanma konusunda yanlış yapılanlar var. Onları da bilip yapmamak çok önemli. O halde tıkanma nedir? Gelin bir oradan başlayalım. Tıkanma dediğimiz şey soluk borusunun kısmen ya da tamamen tıkanması da ortaya çıkıyor. Yani soluk borusunu bazen bir süt, annesine hemen küçük bir bebeğin başına gelebiliyor. Bazen bizlerin yetişkinlerin başına geldiği bir su, herhangi bir yiyecek ya da çocukların emeklerken, etrafı keşfederken ağızlarına attıkları işte bazen bir bozuk para ya da boncuk, bunlar gibi oyuncak parçası gibi şeyler tıkanmaya neden olabiliyor. Eğer kısmen tıkandıysa hala hava geçişi var demektir. Lütfen panik olmayın. Bunun en önemli belirtisi öksürebiliyor olması. Eğer öksürebiliyorsa, konuşabiliyorsa hala hava geçişi olduğu için lütfen panik olmayın. Çocuğun rahatlıkla öksürmesine izin verin. Ya da sizseniz tıkanan, sizin rahatlıkla öksürmenize izin vermelerini sağlayın. Öksürürken en çok yapılan hatalardan birisi sırta vurmak oluyor. Özellikle bizim toplumumuzda çok yaygın. Hemen öksüren birisini, kısmi tıkanmış birisini gördüğümüz zaman koşturup gidip sırtına vurmaya çalışıyoruz ki sırtına vurduğumuz zaman onun akciğere kaçmasına, daha çok aşağı gitmesine neden olabiliyoruz. Bu yüzden öksürürken sırta vurmaktan tamamen uzak durmamız gerekiyor. Biz yetişkinler öksürürken hep aşağı bakarız. Lütfen hatırlayın. Bu soluk borunuz tıkandı diyelim. Sırtınız böyle yaslanmış halde bir şey yerken tıkansanız dahi öne doğru ö diye öksürüp aşağı bakarsınız. Oysa çocuklar da aşağı bakmalarına izin vermiyoruz. Kuş geçiyor ya da işte diye bir şey var, tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama sıklıkla yapılan bir şey. Böyle bir e, hareketler, bir şeyler yaparak onun daha çok yukarı bakmasını telkin ediyoruz. Yani yukarı baktırmaya çalışıyoruz. Oysa izin versek, çocuk da aşağı baksa rahatlıkla öksürmesine izin vereceğiz. Çünkü beden diyor ki ben öksürerek zaten güçlü bir refleksle soluk borumu tıkayan şeyi atmaya çalışıyorum. Ve aşağıya bakayım ki yer çekiminden destek alayım diyor.
Biz bunu çocuklarda izin vermediğimiz için işlerini zorlaştırıyoruz. O zaman terk etmemiz gereken şeylerden birisi de kuş geçiyor ya da yukarı bak demek. Onu, onu da terk edelim lütfen. Bir de yaptığımız, sıklıkla yaptığımız hatalardan birisi su içmek ya da su vermek öksüren birisine. Eğer öksüren birisine su verirsek su yemek borusundan geçer. Oysa tıkanan yer soluk borusu. Yani yemek borusundan geçen bir şeyle soluk borusunu açmak mümkün değil. Buna karşın eğer o panik anında, öksürük sırasında yemek borusundan değil de verdiğimiz su soluk borusuna kaçarsa o zaman daha çok şişmesine ve işin daha büyümesine neden oluyor. Yani bir kısmi tıkanma bazen tam tıkanmaya sırf bu nedenle dönüşebiliyor. Bu yüzden su vermek tamamen vazgeçmemiz, terk etmemiz gereken şeylerden bir tanesi, hurafelerden bir tanesi diyebiliriz. O halde şöyle özetlemek gerekirse kuş geçiyor demiyoruz ya da şunu yapmıyoruz, su vermiyoruz, sırtına vurmuyoruz, rahatlıkla öksürmesine olanak tanıyoruz, öksürerek atmasına, aşağı bakarak öksürerek atmasına izin veriyoruz. Kısmi tıkanma tam da bu. Kısmi tıkanma tablosunu paylaştık. Peki ya tam tıkanma yaşanırsa ne yapacağız? İşte tam tıkanma gerçekten korkulacak bir tablo. Çünkü tam tıkanma sırasında soluk borusu tamamen tıkanıyor. Yani artık hava geçişi sağlanamıyor. En net belirtilerinden birisi öksürük yok. Öksürük kesilmiş oluyor. Öksüremezken e, nefes alamadığı anlamına da geliyor tabii bu. Bununla birlikte konuşamaz ve ellerini boğazına götürür. Eğer çocuk veya yetişkinse ellerinin boğazına gittiğini çok net bir şekilde görürsünüz. Çünkü bizim canımız neredeyse aslında elimiz oradadır. Yani başımız ağrırsa elimizi başımızda, dişimiz ağrırsa dişimize götürürüz. Burada da canım burada diyorum ve ellerimi boğazıma götürüyorum. Tabii ki bunu bebeklerde görmeyiz. Ancak yetişkin ve çocuksa mutlaka bu tabloda gördüğümüz şeylerden birisidir. sıfır bir yaş arası bebeklerde tam tıkanma durumunda ne yapmak gerekiyor? Şimdi onu sizinle paylaşacağım. Tıkanma durumunda eğer bebeğin ağzında herhangi bir şey görüyorsam onu alabilirim. Ancak soluk borusundaki bir şeyi almaya çalışmak demek onun daha ileri gitmesine ve tıkanmanın daha çok büyümesine neden olabilir. Gördüğüm şeyi alırım ama görmediğim şeyi asla almak için çaba göstermem. Bebeği hemen kolumun üstüne yatırıyorum. Çok hızlı bir şekilde şöyle tutuyorum. Baş, boyun, gövde ekseni düz, kolum aşağı doğru bakıyor. Yine yer çekiminden destek alıyorum. İki kürek kemiğinin ortasına elimin topuk kısmıyla süpürür gibi beş defa vurdum. Bu sırada ağızdan çıkan, fırlayan bir şey olabilir. Herhangi bir öksürük, işte bebekten gelen bir ses de çıktığının işaretleri içerisinde yer alabilir. Ancak herhangi çıkan bir şey yoksa ve tıkanıklık durumu devam ediyorsa hemen diğer kolumun üstüne aldım. Bu sırada ağzına gelen bir şey var mı diye merak ettiysem ben eğilip bakmalıyım. Gördüğüm şeyi de serçe parmağımla alabilirim. Ancak acaba bir şey çıktı mı diye yukarı kaldırıp bakmaya çalışırsam çıkma yolunda olan bir şeyin geri gitmesine neden olabileceğim için asla yukarı kaldırmıyorum. Hep aşağı bakmasını sağlıyorum. Burası kaburga bitimi, şurası göbek deliği ise tam orta noktasına iki parmağımla içeri ve ileri doğru sertçe bası yapıyorum.
Yine beş defa. Bu sırada çıkan fırlayan bir şey olabilir. Eğer olmadıysa az önce yaptığım uygulamaya devam ediyorum. Yani sırta beş kere vurmak, beş kere karın bası yapmak, bu uygulama beş beş birbirini takip edecek şekilde devam eder. Çıkana kadar bu uygulamaya devam etmemiz gerekir. Eğer e, evde yalnızsak hoparlörden hemen yüz on ikiyi aramak doğru olacaktır. Ya da evde e, sizin dışınızda birileri varsa lütfen onlardan isteyin. Onlar da eş zamanlı yüz on ikiyi arasınlar. Ancak şunu yapmayın ne olur. Uygulamayı yapmadan önce yüz on ikiyi arayayım derseniz uygulama için geç kalabilirsiniz. Siz uygulamayı yaparken eş zamanlı aranması çok daha önemli. Bebeklerde tam tıkanma durumunda ne yapmamız gerektiğini paylaştım. Şimdi de çocuklarda ne yapmamız gerektiğini, yani bir yaş sonrası çocuklarda nasıl bir uygulama yapacağımızı yine maket bebek üzerinde anlatacağım sizlere. Hemen kolumun altında şöyle tutuyorum. Yine aynı belirtileri görüyoruz. Yine öksüremiyor, konuşamıyor, e, rengi bir süre sonra morarmaya başlıyor ve ellerini boğazına götürüyor. Bu tabloyu gördüğümüz zaman zaten öksürük yoksa tam tıkanma olduğu konusunda bize bir işaret veriyor. Hemen yapmamız gereken şey kolumuzu şöyle sağlam tutarak onu kolumuzun üstüne yatırmak. İki kürek kemiğinin ortasına elimin topuk kısmıyla süpürür gibi beş defa vuruyorum. Bu sırada ağızdan çıkan, fırlayan bir şey olabilir. Gördüğünüz gibi aşağı bakıyor. Aşağı baktırmaktaki amacım gene yer çekiminden destek alabilmek. Eğer çıkmadıysa hemen ikinci basamağa geçmem gerekiyor. Yani karın basısına. Şu sivri kısmı kullanıyorum elimde. Diğer elimde ona destek olmak için kolunun altından geçiriyorum gördüğünüz gibi. Şuraya yerleştirdim parmağımı. Diğer elimle birlikte içeri ve ileri doğru bası yapıyorum. Yine beş kere. Sadece şu tekrar gösteriyorum. Şöyle yerleştirdim. Diğer elimle de buradan kolunun altından geçirdim gördüğünüz gibi. İçeri ve ileri doğru beş kere bası yapıyorum. Bu uygulama yine birbirini takip eden uygulamalar, tıpkı bebekte olduğu gibi. Ne zamana kadar devam ediyorum? Çıkana kadar devam etmem gerekiyor ve bu sırada yüz on ikiden mutlaka destek almamız gerekiyor. Sağlıklı günler dilerim. Bütün kazalar sizden uzak olsun. Sevgiler.